Merhabalar herkese, selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte herhangi bir bankadan kripto para borsasına nasıl Türk lirası gönderilir, ardından bu tutarın nasıl Ethereum'a çevrilerek MetaMask cüzdanına aktarılacağı ve son olarak MetaMask üzerinden herhangi bir platforma bağlanmadan VSTR tokeninin nasıl alınacağı konularını adım adım ele alacağız. Daha önceki videolarımızda MetaMask nedir, nasıl kurulur, nasıl kullanılır ve Uniswap üzerinden token alımı nasıl yapılır gibi temel konuları paylaşmıştık. Eğer o içeriklere göz atmadıysanız açıklamalar kısmında bağlantılarını bulabilirsiniz. Bu videoda ise herhangi bir aracı platforma bağlanmadan doğrudan MetaMask üzerinden nasıl VSTR alımı yapılır, bunu basit ve hızlı bir şekilde uygulama olarak göstereceğiz. İşlemlerimizi 3 temel uygulama üzerinden gerçekleştireceğiz. MetaMask, Ziraat Bankası mobil uygulaması ve Binance TR. Neden Ziraat Bankası ve Binance TR'yi tercih ettiğime gelirsek, uzun süredir kullandığım ve alışık olduğum platformlar. Elbette farklı bir banka veya borsada kullanabilirsiniz. Önemli olan temel işleyişi kavramanızdır. İlk adım olarak Binance TR uygulamasını açarak sağ altta bulunan cüzdanlar bölümüne giriyoruz. Ardından yatırma butonuna tıklayarak Türk Lirası TRY seçeneğini işaretliyoruz. Ziraat Bankası kullandığım için Ziraat Bankası'nı seçerek bize sunulan IBAN bilgilerini kopyalıyoruz. Burada önemli bir noktaya dikkat etmek gerekiyor. Binance hesabınızı hangi kimlik bilgileriyle oluşturduysanız yalnızca o bilgilere ait banka hesabından transfer gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra Ziraat Mobil uygulamasına geçerek para transferleri sekmesine tıklıyoruz. Ardından başka hesaba havale EFT seçeneğini seçiyoruz. Yeni alıcı kısmına biraz önce kopyaladığımız Binance IBAN bilgisini yapıştırıyoruz. Bu IBAN Binance'ın Ziraat hesabı olduğu için alıcı adı otomatik olarak dolacaktır. Dilerseniz alıcıyı kayıtlı olarak da ekleyebilirsiniz. Transferi onayladıktan sonra Binance TR uygulamasına geri dönerek Türk lirası yatırma işlemlerinin gerçekleşmesini bekliyoruz. Bu işlem genellikle 1 ila 5 dakika arasında tamamlanmaktadır. Para hesabımıza ulaştıktan sonra sıradaki adımda Türk lirasını USDT'ye, ardından Ethereum'a dönüştürmemiz gerekiyor. Binance üzerinde piyasalar sekmesinden USDT alımı yapıyor, ardından Ethereum satın alımını gerçekleştiriyoruz. Çünkü VSTR Ethereum tabanlı bir projedir ve alımı için Ethereum gereklidir. USDT seçip sol alttaki al butonuna tıklıyoruz. Buradan almak istediğimiz miktarı belirleyip USDT'ye alıyoruz. Ben limit yerine piyasadan al diyorum ki alırken beni uğraştırmasın, direkt alım yapsın. Daha sonra yine piyasalara tıklayıp bu sefer Ethereum USDT'ye geliyorum. Benim şimdi aldığım USDT'leri Ethereum'a çevirebilirim. Ethereum'dan da aldığım USDT'lerin ne kadarını kullanmak istiyorsam o kadar Ethereum alıp Ethereum ala basıyorum. İşlemim bu kadar. Şimdi satın aldığımız Ethereum'ları MetaMask cüzdanımıza güvenli bir şekilde aktarma aşamasına geçebiliriz. Ethereum'u aldıktan sonra MetaMask cüzdanımıza geçiyoruz. MetaMask üzerinden sağ üst tarafta bulunan Ethereum cüzdan adresimizi kopyalayarak Binance uygulamasına geçiyoruz. Kopyalamak için sağ üstte bulunan dikdörtgen şekline basmanız yeterli olacaktır. Daha sonra Binance cüzdan kısmından Ethereum'u seçip çekme işlemini başlatıyoruz. Ağ olarak Ethereum ERC20 seçilmeli.
Ve adres kısmına biraz önce MetaMask'tan kopyaladığımız cüzdan adresini yapıştırıyoruz. Maksimum miktarı seçerek çek işlemini onaylıyoruz. Yeni düzenlemeler gereği Binance üzerinden yapılan transferlerde işlem amacı belirtilmelidir. Bu nedenle işlem amacı olarak MetaMask cüzdanım ifadesini girip yatırım seçeneğini işaretliyorum. Transferin gerçekleşmesi yaklaşık 2 dakika sürecektir. Ethereum MetaMask cüzdanımıza ulaştığında son aşamaya geçiyoruz. Vestra alım. MetaMask uygulamasını swap yani takasa çevir özelliğini kullanarak Ethereum'u doğrudan Vestra tokenine dönüştürebiliriz. Dilerseniz Uniswap'e bağlanarak da alım yapabilirsiniz. Ancak doğrudan MetaMask içerisinden işlem yapmak daha kolay ve kullanıcı dostudur. Aradaki işlem ücret farkı Ethereum'un son güncellemesinden kaynaklı gas fee dediğimiz genellikle oldukça düşüktür. Bu nedenle doğrudan MetaMask üzerinden alım yapmayı tercih ediyorum. Ethereum'dan Vestra'ya takas işlemini başlatmak için MetaMask uygulamasının ortasındaki iki oklu mavi simgeye tıklıyorum. Mavi simgeye tıkladıktan sonra açılan pencerede kaydır seçeneğine basıyoruz. Arama kısmına VSTR yazıyor ve çıkan tokene tıklıyoruz. Örneğin 0.02 Ethereum karşılığı teklif al diyerek en uygun seçeneği seçip aşağıda mavi kutucukta bulunan Swap butonuna tıklayarak işlemi başlatıyoruz. Kısa bir beklemenin ardından işlemin başarılı şekilde tamamlandığını göreceksiniz. Artık siz de Vestra token sahibi oldunuz. Bu işlemleri tamamladıktan sonra cüzdanınızda bir miktar Ethereum bırakmanızı tavsiye ederim. Çünkü cüzdanınızı farklı seviyelere yükseltmek, örneğin Regular Wallet, Revolut gibi ve farklı işlemler için Ethereum gerekecektir. Bu videoda anlattığımız adımları takip ederek siz de kolaylıkla Vestra sahibi olabilirsiniz. Daha fazla rehber içerik ve güncel bilgilere ulaşmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.